G R T T V bölgeye açılmaya devam ediyor. Bu kapsamda ekranlara taşıdığımız güzide kentlerimizden biri ise Kilis. Her bir detayı ayrı bir geleneğe sahip olan bu kentte birbirinden güzel etkinlikler yer alıyor. Gelin şimdi hep birlikte bu etkinliklerden birine şahitlik edelim.
Bir yanda tarihi yapıları, diğer yanda doğal güzellikleri, gelenekleriyle göz kamaştıran coğrafyayı Lebeniye Günü heyecanı sardı.
Hem bir inanç merkezi hem de vatandaşlar tarafından çok ilgi gören bir yer. Neler söylemek istersin?
Buranın tarihi hemen hemen beş bin beş yüz yıllık bir tarihi var. Buranın muhtarımız da yanımızda, o daha iyi hakim konuya ama burası bir, artık bir inanç merkezi haline gelmiş. İnsanlar burada dua ederek adaklar adıyorlar. Daha sonra dua yerine geldiğinde adağını yerine getirmek için bir sonraki sene geliyor. Burada işte yöresel yemeklerimiz, tatlılarımızı yapıp hep beraber oturup hem yiyip hem ikram ediyorlar. Bu gelenek devam ediyor. Benim, ben buraya geldim, annem de orada oturuyor gördüm ki. Yani biz de buraya geldik. Çocukken çok fazla geldik.
Edilen duaların kabul olduğuna inanıldığı günde kazanlar kaynar, tatlılar pişer. Her kesimden insanın bulunduğu güne pek çok kişi eşlik eder.
Daha önceden de gelmiştiniz muhtemelen ve dileğiniz de kabul olmuştu.
Evet. Çok.
Bundan biraz bahseder misiniz bizlere?
Allah herkesin dileğini kabul etsin. Bu sene dilek tutuyorsunuz, seneye dileğiniz kabul oluyor genellikle.
Peki kabul olduktan sonra ne yapılıyor burada?
Bulgur pilavından lebeniye yemeği yapılıyor. Onun yiyenler tekrar dualarda bulunuyorlar.
Peki bizlerle adağınızı paylaşabilir misiniz?
Ben bu yıl yapmadım bir şey.
Ya önceki yıllarda yapmış olduğunuz...
Ha, iyi yani aynı ertesi sene olmuştu. Yemeğimizi yaptık.
Şimdi burada yüzyıllardır süregelen bir gelenek mevcut aslında baktığınız zaman bize pek çok kişi katılım gösteriyor.
Evet.
Bize bugünün nasıl geçtiğini anlatır mısınız? Gün içerisinde nasıl yapılıyor, neler yapılıyor?
Bugün için dileklerimizi diliyoruz. Ya olunca dileklerimiz gelip yemek pişiriyoruz burada.
Peki ne yemekler var, neler yapılıyor?
Lebeniye bulgur pilavı yapıyoruz. Tatlı yapıyoruz.
Geleneksel yemeği lebeniye bulgur pilavı.
Geleneksel yemeği bulgur pilavıyla lebeniye.
Bir önceki yıl ne niyeti yapıyorsan o yemekte geliyorsun burada köyün lebeniye bulgur pilavından yiyorsun. Daha sonra niyetin kabul olursa inşallah hayırlısıyla ben defalarca yaptım. Dileklerim hep kabul oldu. İnşallah bu sene de oğluma niyet ettim. İnşallah duam kabul olursa seneye tekrar geleceğim. Burada lebeniye bulgur pilavı yapacağım.
Hem geleneksel hem de törensel güne katılanların şimdiki gayesi ise yetkililerin türbeye gereken bakımları sağlaması.
Bizim türbemiz depremde iki bin yirmi üç altı Şubat Maraş depremlerinde yıkıldı. Burada Bizanslar yaşamış, Romalılar yaşamış, Hititler yaşamış. Biz Müslüman olarak kendi inancımız var, yani bir değerimiz var. İnsanlar burada başkanın bahsettiği gibi dilekler diliyorlar, istekler ediyorlar. Dileği gerçekleşen devli sene geliyor, adağını tekrar buralarda yapıyor. Ben bir şeye şahit oldum. altı yıl önce Denizli'den biri gelmiş burada bir dilek dilemiş, gerçekleşmiş, devli sene geldi, ziyaret günü de değil.